Dinle bakalım örümcek bebek. Bakalım beğenecek misin?
Şarkı mı yaptın?
Evet, daha bitmedi ama dinle bakalım nasıl olmuş.
Tamam, haydi söyle.
Kimseyi göremedim ben. Senden daha güzel kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder.
Bir dakika, bir dakika. Bu şarkıyı biliyorum ben. Başkasının şarkısını söyleyemezsin Cincap.
Başkasının mı? Böyle bir şarkı mı var?
Evet Cincap, böyle bir şarkı var zaten.
He, hay Allah. Benden önce yazmışlar demek ki. Vay be, geç kalmışım. O zaman şunu dinle. Tosbik, Tosbik canım arkadaşım. Hiç yalnız bırakmadım, hep yanındayım. Tosbik, Tosbik, sen çok sevimlisin.
Bu da var Cincap. Hiç olmayan bir şarkı yapmalısın. Başkalarının şarkılarını söyleyemezsin.
Üf, pop yıldızı olmak çok zormuş örümcek bebek. Nasıl şarkı yapacağım ki ben? Aklıma gelen bütün şarkıları daha önce yapmışlar zaten.
Merak etme Cincap. Ben senin için bir şeyler yapacağım.
Elini çabuk tutsan iyi olur. Hemen meşhur olmak istiyorum. <laughs> Beni gören herkes vay be bu meşhur şarkıcı Sincap değil mi dersin. Bütün dünya beni tanıyacak. Çok heyecanlıyım.
Meşhur olmak çok kolay bir şey değildir Cincap. Çok çalışmamız gerekiyor.
Evet evet. Haydi hemen başlayalım o zaman çalışmaya.
Örümcek adam köyde mi apşal?
Hayır patron, örümcek adam yok köyde.
O zaman beni iyi dinle apşal.
Dinliyorum patron.
Köye gidip anons yapacaksın.
Ne, anons mu yapacağım, ben mi yapacağım? Ha, yaşasın, anons yapacağım.
Dinle beni.
Dinliyorum patron.
Örümcek adam saat ikide herkesi evinde bekliyor diyeceksin. Çok güzel bir sürprizi varmış size diyeceksin.
Tamam da örümcek adam köyde yok diyor patron. Kafan çalışmıyor mu senin?
Sus da beni dinle apşal.
He, tamam patron, dinliyorum.
Herkes örümcek adamın geldiğini düşünecek.
Tamam patron. Sonra ne olacak peki?
Sonra da örümcek adamın evine bir sürü roket göndereceğim. <laughs> Herkes havaya uçacak evlerle beraber. O saatlerde köyde olmasan iyi olur.
Tamam patron.
Haydi hemen git. Ne söylediysem aynen söyle.
Tamam patron, ben anons yapmaya gidiyorum patron.
Örümcek adam köye döndüğünde hayatının şokunu yaşayacak. <laughs>
Ne var orada ya? Herkes toplanmış. Aha yukarıda biri var. Anam! Yine mi gelmiş bu ya?
Joker senin kuzen yukarı çıkmış le. Aşağı atlayacağım diyor. Bir konuşsan iyi olur yeğenim.
E bırakın atlasın ya. Size ne kardeşim? <laughs>
İyilerin dostu, kötülerin can düşmanı süper kahraman Süper Joe sizler için geldi.
Gelmeseydin daha iyiydi ya. Ne yapıyorsun orada?
Ben süper kahraman oldum kuzen. Şimdi size nasıl uçtuğumu göstereceğim. Uçacağım mı dedi?
He, uçacakmış. Bu da senin gibi Joker. Yani kafasındaki birkaç tahta eksik. <laughs> Ağzını topla kara karga.
Le in bakalım aşağı bile. Sen benim karpuzları kurabiyelerini aldın, bir hesap ver bakalım.
Özür dilerim dayı ama ben değiştim artık. Artık sadece iyilik yapacağım ve kötülerle savaşacağım. Şimdi size süper kahraman Süper Joe nasıl uçacak onu göstereceğim. Oha, atladı vallahi. Aha, yere yapıştı.
Ne yaptı le bu şimdi?
Aklını kaçırmış. Gerçi zaten aklı yoktu ya. <laughs> Hadi dağılalım beyler, işimize bakalım.
Doğru diyorsun le. Hadi gidelim bakalım.
Olacak olacak. Henüz acemiyim. Daha yeni süper kahraman oldum sonuçta. Yavaş yavaş uçmayı da öğreneceğim.
Arkadaşlar beğen tuşuna bastınız değil mi? Aa Apşal, neye böyle?
Ya burada mısın örümcek çocuk? Patronumuzla konuştum. Örümcek köyünü havaya uçuracağız. <laughs>
Ne? Yani evet biliyorum Apşal, bana da söyledi.
Tamam o zaman ben şimdi anons yapacağım.
Ne diyeceksin ki? Yani ben biliyorum da bakalım sen unutmuş musun diye soruyorum. Unuttuysan hatırlatayım.
Yo, unutmadım. Saat ikide örümcek adam herkesi kendi evinde bekliyor. Çok güzel bir sürpriz yapacakmış diyeceğim.
Peki neden? Ne olacak sonra?
Sonra patron roketleri gönderecek ve herkes havaya uçacak. <laughs>
Ne? Yani evet aferin, çok iyi öğrenmişsin.
Ben şimdi anons yapacağım.
Ama bir şey yanlış biliyorsun Apşal.
Ne, yanlış mı biliyorum? Neymiş o?
Patron örümcek adamın evinde değil, Sincap'ın evinde toplanmasını istedi herkesin.
Ya öyle mi dedi?
Tabii ya öyle dedi. Sen yanlış hatırlıyorsun.
Tabii evet öyle dedi, evet. Sincap'ın evinde. Tamam ben öyle diyeceğim şimdi, anons yapacağım öyle diyeceğim. Hadi ben gidiyorum, işim gücüm var.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Örümcek baba da yok. Tıyvıdan kız köyü havaya uçuracak.
Kattik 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 kattik. Yok böyle değildi o. Nasıl o? Dikkat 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 dikkat. Örümcek adam saat ikide herkesi Sincap'ın evinde bekliyor. Çok güzel bir sürprizi varmış. Herkesi bekliyor, tamam mı? Herkes gelsin, tamam mı? Tamam tamam. Tamam mı diyorum size? Cevap versenize be. Herhalde tamamdır. Tamam bitti.
Örümcek babayı bulmam lazım. Başımız çok fena dertte. Hemen dünyaya dönmem lazım. Heh, Joe burada mısın? Başımız çok fena dertte biliyor musun? Tıyvıdan kız köye saldıracak. Ben Örümcek Baba'yı bulmaya gidiyorum. Sen herkese söyle dikkatli olsunlar, tamam mı? Sakın Örümcek Baba'nın evine gitmesinler.
Ya demek kötü adamlar köyümüze saldıracak. Ben Süper Joe, kötülerin korkulu rüyası. Ben hallederim. Sen rahat ol örümcek çocuk.
Sen herkese haber ver. Hadi ben gidiyorum.
İşte süper yeteneklerimi kullanmak için süper bir fırsat. Süper Joe köyü ve masum köylüleri kurtaracak. <coughs> Şimdi gidelim. Kötü adamları bekleyeyim.
Ben havuç istiyorum. Kaç elmas acaba? Beş havuç beş elmas.
Yok yok. On elmas kuzen. Zam yaptık.
Daha dün zam yapmıştık. Yine mi zam geldi?
Ya çaktırma kuzen. Bunlarda elmas çok. elli elmas desek yine verirler.
Tamam. Beş havuç on elmas dayı. Al bakalım on elmas. Teşekkür ederim. Ben de havuçlarını vereyim. Al bakalım. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ben de kemik istiyorum. Var mı acaba kemik? Tabii var. Kemiğimiz var.
<laughs> Ne yapacaksın ya kemiği? Sen köpek misin?
Evcil kurduma vereceğim. Ya sana ne kuzen? Tövbe tövbe. Bak kurduna verecekmiş. Kaç elmas acaba?
altı yüz kırk altı bin yedi yüz altmış sekiz elmas.
Yuh! Ne yaptın sen ya?
<laughs> Ne istersek verirler demedim mi kuzen?
Yüz elmas versem olur mu? Yanımda o kadar elmas yok da. Olur olur. Abartma kuzen. altı yüz kırk altı bin elması neresinde taşıyacak bunlar ya? Kamyonla mı gezecekler?
<laughs> Evet, abartmışım biraz.
Görüyor musun Kamil dayı? Bir kemik için yüz elmas veriyorlar ya. Ama sen ne yapıyorsun? Bir at yumurtası istiyorsun. O bile çok geliyor bu köylülere. Bu gidişle çok kötü batacağız Kamil dayı.
Ne yapam yeğenim le, ne yapam le? Ben kendimi bildim bileli Minecraft'ta alışverişte at yumurtasından yapılır. Ben elmastan ne alabilirim ki burada? Hiçbir değeri yok diyorum sana le.
Ama bizim dünyada çok değeri var. Dünyaya gidersen son model süper arabalar alabilirsin.
Doğru diyorsun emme. Ne bileyim yeğenim.
Tehlikeli yarışlara katılmak için araban olması lazım Kamil dayı. Ve bizim orada at yumurtasıyla araba vermezler sana. <laughs> Ama elmas vererek istediğin arabayı alabilirsin.
Porsche alabilir miyim?
Tabii alırsın Kamil dayı.
Ferrari de alabilir miyim?
Tabii alırsın.
Zentorno da alabiliyor mu?
Onu da alırsın.
İyiymiş le. O zaman ben de bundan sonra her şeyi elmasla satacağım demek için önce biraz düşünmem lazım.
Ne?
Ne bağırın le garga gibi? Ödüm koptu be.
Kabul etti sandım Kamil dayı.
Düşünmem lazım.
Düşün bakalım.
Saat ikiye geliyor. Hadi giden bakalım. Örümcek adamı bekletmeyem.
Düşündün mü Kamil dayı?
Sonra düşüneceğim. Hemen öyle olmaz.
Aman!
Saat iki olmuş baba. Gönderelim mi roketleri? Son kontrolleri yapalım. En ufak bir hatada ikimiz de havaya uçarız. Tamam baba.
Ya işimiz gücümüz var kardeşim. Ne diye toplandık buraya? Örümcek adam nerede Sincap?
Ne bileyim ben. Benim de anonsla haberim oldu.
Anons yaptılar yeğenim. Örümcek adam önemli bir şey diyecek demek ki.
Onlarla konuşma Kamil dayı. Onlar rakip marketin adamları. Konuşma onlarla.
Nedenle sen? Öyle şey mi olur? Bunlar da arkadaşımız yeğenim. <laughs> Evet Kamil dayı, helal olsun sana.
Gördün mü kara tavuk? Kamil dayıdan insanlık öğren biraz. <laughs> Sanki sen çok ahlaklısın da.
Bakın ne diyeceğim. Madem hepimiz burada toplandık, size bir şarkı söyleyeyim.
Evet evet çok güzel fikir. Hadi şarkı söyle Sincap.
Evet Sincap, hadi söyle bakalım, dinleyelim.
Sen ne anlarsın şarkı söylemekten pofuduk. Zurna gibi sesin var ya.
İyi o zaman söylemiyorum.
Söyle hadi söyle. Örümcek adamın geleceği yok galiba.
Yok yok söylemiyorum.
Haydi Sincap, sen Venom'a bakma. Hadi kırma bizi.
Ama çok kalbim kırıldı, söylemeyeceğim.
Ben Süper Joe, iyilerin bekçisi, kötülerin baş belası. Evet, bak bu sloganı sevdim. Gönderin bütün kötülüklerinizi kötü adamlar, gönderin. Süper Joe hepsinin icabına bakar. Gönderin gelsin, gönderin.
Her şey tamam baba. Gönderelim mi bütün roketlerimizi? Evet oğlum, gönder gitsin. Ben yukarıya çıkıyorum. Oradan seyredeceğim. Tamam baba, ben de çalıştırıyorum roketleri. İşte, işte gidiyorlar baba. Evet oğlum. <laughs>
Gönderin gelsin bütün kötülüklerinizi, gönderin. O da ne? Bir şeyler geliyor ama. Gönderin derken böyle bir şey kastetmemiştim ben. Süper Joe, iyilerin can dostu, kötülerin baş belası. Ee, bu gelen şeylerin ne olduğunu bilmiyorum ama...
İki tanesi kaldı baba. Bunlar hareket etmiyor. Boş ver oğlum. Haydi gidelim. Örümcek adam gelmeden uzaklaşalım buradan. Tamam baba. Bunlar bozuk sanırım. Gitmiyorlar. Haydi gel. Tamam baba, geliyorum.